Selam minnoşlar. Minnoş Dükkanı YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Ayşenur ablanız. Bugün sizin karşınıza neden çıktım? Çünkü bir çekilişimiz var. Hemen ona bakalım. Bakalım. Evet. <gasps> Bir adet Hello Kitty Hacı Yatmaz. Bu mini defterlerimizden bunlara bayılıyorum. Çünkü kendisi gibi içi de renkli. Bakın. Bayıldım gerçekten. Bir adet şeffaf postitimiz var. Hello Kitty sürpriz yumurta. Aa! Gerçekten bunu da mı vereceğiz?
Evet.
Ay inşallah güzel bir şey çıkar. Bir adet çorabımız var. Standart bedendir, merak etmeyin. Aa, bir adet uçlu kalemimiz. Şeftalili. Oha, washi tape bant hem de simli. İnanmıyorum. Bakın. Bayıldım. Bunu vermesi olmaz mı ya? Neyse tamam. Tabii ki de size vereceğiz arkadaşlar. Bir adet sulu simli anahtarlığımız. Şunun tatlılığına bakın. İçinde bubble'lar var. Ama yenmiyor. Kısa bir dipnot. Bir adet notluğumuz var. Pandalı. Şöyle gösterelim. Ah, İnanmıyorum. Kuromi ve Hello Kitty'nin olduğu fosforlu kalem seti. Hemen açmalıyım. Aa, şuna bakın. Kuromi. My Melody. Hello Kitty. Ve diğer arkadaşları. Bakın. Bayıldım. Görünmez kalem. Bakın. Rengi de çok tatlı, tavşanlı. <laughs> Evet. Aa, bir tane tavşanlı silgimiz. Hem de basmalı. Bunlar çok kullanışlı oluyor Mine Hanım. Gerçekten iyi seçmişsiniz. Yumurtlayan kalemimiz. Bu da tavşanlı. Hemen açalım. Böyle. Kapağıyla beraber.
Bir adet çok renkli dörtlü tükenmez kalemimiz. Bu neydi İnanın?
Sakura.
Sakura. Bayılırım. Sakura'ya bayılırım. Bir adet de çok renkli mini tükenmez kalemimiz. Bu hediye kutumuza sahip olmanız için yapmanız gereken çok basit şeyler var. Birincisi bizim videomuzu beğenmeniz, ikincisi bize abone olmanız, üçüncüsü ise Instagram hesabınızla beraber bizim hakkımızda mini bir yazı yazmanız yorumlara, o kadar. Ondan sonra çekilişimize katılacaksınız. Biz de içerisinden seçeceğiz. Yani bilmiyorum, inşallah ben de katılacağım bu arada. İnşallah bana da çıkar. Çünkü çok güzel şeyler var.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın, sizleri öpüyorum.